E, derneğimiz iki bin yılında kurulmuş olup e, kent hakkı, çevre hakkı ve kültürel haklar alanında çalışan bir dernek. Kuruluşundan bugüne kadar ulusal ve uluslararası çevre ağlarında yürüttüğü çalışmaların yanı sıra kent dokusunun korunması adına kampanyalarda örgütlenme kapasitesine sahip. En önemli ve sürekli etkinliklerimizden biri de alanında uzman bilim, kültür ve sanat insanlarının konuşmalarına yer verdiğimiz kent sohbetleri. Bu çalışmamızda siyasal ve ekonomik sebeplerle çoğu yaşadıkları yerden ayrılmak durumunda kalmış Ermeni, Rum ve Yahudi Kadıköylülerin kent yaşamındaki izlerini mekanlar üzerinden süreceğiz. Şimdi sıra tabii bizde.